İyi akşamlar. Teşekkür ederim. İyi akşamlar. İyi akşamlar. Hepinize geldiğiniz için çok teşekkür ederim.
Laf mı şimdi bu kızım?
Olsun canım, zaman ayırdınız.
Çok güzel bir geceydi Pınar'cığım. Asıl bizim sana teşekkür etmemiz lazım. Ellerine sağlık.
Pınar'cığım, sana harika haberlerim var. Bütün resimlerin satıldı.
İnanmıyorum.
Çok tebrikler.
Demedim mi ben sana?
Demiştin evet.
Anne, benim resmimi de mi satmışlar? Ama babama verecektim ben onu.
Hmm. Bak koş git şu abiye sor. Hadi koş, koş.
Başarıdan güzel şey yok bu dünyada.
Ben unuttum, nasıl bir duyguydu dede?
E, ama hak etti değil mi? Hepsi birbirinden güzeldi.
Bence de. Benim beğendiğim de satılmış demek. Keşke biz önce davransaydık değil mi Bahar?
Özgeciğim, sıkıldın mı?
Yok, biraz ayağım ağrıdı ama.
Tamam, hadi gidiyoruz şimdi.
Bütün gece yüzünü astın. Üzdün beni Mehmet.
Yok, asmadım.
Ya ne olur üzülme, bir çaresi bulunur.
Yalı satılmadan bulabilirsem harika olacak.
Sus. Ben bitirene kadar sakın konuşma. Gelirken bunun kolay olacağını sanmıştım. Pek değilmiş.
Dur bardak getireyim.
Konuşmayacaktın.
Tamam.
Sergi çok başarılıydı. Benim beklediğimden bile daha iyiydi her şey. Bütün resimlerim satıldı. Ama her şey olması gerektiği gibi değildi. Yani tam değildi.
Çünkü sen yoktun. Bütün gece senin gelmeni bekledim. Sevincimi en çok seninle paylaşmak istedim. Senin yaptıklarıma bakıp benimle gurur duymanı istedim. İşte o an anladım. Haklısın, ben senden kopamıyorum. Sensiz bir dakika bile geçirmek istemiyorum. Hayatımda, hayatımda, her anımda bana sarılan kişinin sen olmasını istiyorum. Evet, biliyorum, çok korkunç şeyler yaşadık. Ama bir yolunu bulacağız. Hep bulmadık mı? Ha? Ne diyorsun?
Pınar. Pınar. Ben seninim. Geçmişte de, gelecekte de. Bunu biliyorsun. Pınar.
Canım.
Gülsün'le falan mı gitti acaba bu kız?
Aman gelin kocaman oldu artık. Başarısını kutlamaya gitmiştir belki.
Ben annemin nereye gittiğini biliyorum. Bana söyledi.
Ay nereye söylesene çocuğum. Meraktan öldüm burada.
Babama tabii, nereye olacak başka anneanne?
Ah.
Çocuk haklı gelin. Başka nereye olacak? Hadi gözün aydın.
Aman aman inşallah babacığım.
Buyurun Gümüş Hanım. Bütün para hesabınıza geçti.
Çok teşekkür ederim. Ben size başka bir hesap numarası versem oraya havale yapabilir misiniz?
Tabii.
Tamam. Bu Şadoğlu şirketleri adına kayıtlı.
Sizi biraz bekleteceğim. Hemen halledip geliyorum.
Tamam, teşekkür ederim.
Sana ne kadar teşekkür etsem az. Resmen yine hayatımızı kurtardın.
Benim yaptığım çok önemli bir şey değil Gümüş. Asıl Mehmet ve ailesi sana ne kadar teşekkür etse azdır. Bu yaptığın çok büyük bir fedakarlık. Neredeyse bir yıllık emeğinden, hatta geleceğinden vazgeçiyorsun. Bir kadın ancak bu kadar fedakar olabilir.
Yo, bence öyle değil. Sonuçta ben şu anda sahip olduğum her şeyi bu aileye borçluyum. Benim yaptığım ne ki onların bana yaptığının yanında?
Bence çok yanlış Gümüş. Sen bunlara sahip olabilmek için gece gündüz çalıştın. Kimseye de bir borcun yok. Ne bana ne de bir başkasına. Senin kendinden başkasına borcun yok Gümüş.
Sağ ol yine de.